Kamikaze'den bir nade. Regnum Carya buraya doğru ilerlemeye çalışıyor. Uzaklardan Tron'un geldiğini söyleyebiliriz. Tron'a doğru bir nade. Şu anda Kamikaze bir nade attı. Evet, o nade'den herhangi bir baygın gelmedi. Mücadele devam ediyor. Kamikaze mücadelesini sürdüren isim, bir baygın daha geldi Kamikaze. Baygın. Beşiktaş Solkay'ı mücadelenin dışarısına bıraktı. Solista şu an PC, daha doğrusu Keç dışarıda bırakıyor. Keç baygının üstüne bak. 2000 oyuncuları var. Solkay. Solkay'dan buradan Nox'a doğru bir nade geldi. O nade başarılı olur mu? Evet, başarılı ve Solkay burada rakibi de güzel bir nade'le mücadelenin dışarısında bıraktı. 4 takıma kadar indik. Şimdi oradaki oyuncu da yakalandı. Fire Flux da oyunun son anlarında mücadeleye devam ediyor. Artık 3 takımımız ayakta kalmış. Silas'a doğru bakıyoruz. Karşılıklı bombalar atılıyor. Snoz baygın. Hamsici Snoz'u bayılttı. Rayz de Snoz'un bombasıyla yakalanan isim Hamsici. Hamsici. Hamsici yakın temasa girecek. Hamsici araçla geldi buraya kadar. Geçti ekibin oyuncularını görmeye çalışıyor. Lost'a doğru bir hamle. Lost'u yakaladı. Dark'la bir temas. Layo bayılttı. Dark Kırcalı'yı bayıltıyor. Lucky Seven'la ve Solid bir rakibini yakaladı ve hızlı bir şekilde kill skoru aldı. Rookie rakibin üstüne doğru ilerledi ama hemen yan tarafında bir oyuncu var. Lord Cedric bir oyuncuyu bayılttı ama Rookie de bayıltılıyor orada. Temaslar devam etti. New World ekibinden iki oyuncu ayakta. Galatasaray'dan da iki kişi var. Lozi'ye doğru Related'dan bir hamle. New World 4'e 3 avantajlı olduğu mücadelede Kamikaze tek başına kaldı. Galatasaray şu an burada hem kill skorları çekiyor hem rakiplerinin üstüne doğru ilerliyor. Kamikaze burada geriye kalan tek isim. Galatasaray mücadelenin içerisinde ve Kamikaze'nin kill skoru alınıyor. Tarafında Futbolist var bu arada. Futbolist geliyor. Lovazin yakalandı. Elvis'in olduğu pozisyona doğru geçiyoruz. Körcerrah buradaki Körcerrah rakiplerine doğru denemelerini gerçekleştirdi. 12,5 dakika geride kalırken burada mücadelemiz devam ediyor. Rakibini bayılttı Körcerrah. Kendisi de bayağı bir hasar aldı. Bayıltılıyor Fodbey'i. Burada yan tarafında bir oyuncu var. Mücadele devam ederken Körcerrah rakiplerini mücadelenin dışarısına bıraktı. Futbolist burada iki oyuncuyu mücadelenin dışarısına bıraktı. Şimdi Evet, Lord Cedric'i görüyoruz. New World gibi şu anda mücadele Lost'u gördüler. Lost'u ki skoru Lord Cedric, daha doğrusu baygınlığı Lord Cedric tarafından alındı. Sexy'ye doğru bir ilerleyiş, mücadele devam ediyor şu an itibariyle. Close'la bayıltıldı. New World rakiplerin üstüne doğru ilerledi ve Sexy'nin 200 skoru Lord Cedric tarafından alıyor 24. Şimdi Loxy'ye doğru Ramle, evet. Şu anda Roxy de baygın, Kansas'ı baygın görüyoruz. Kırcalı bayıltıldı. Fenerbahçe rakiplerin üstüne doğru ilerliyor. Evet, Fenerbahçe iki oyuncusuyla mücadeleleri geriye sadece bir oyuncu kaldı ve Owner mücadelenin dışarısında kaldı. Regnum Karya.